Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi çok hoş, çok güzel bir üçgen şal modeli anlatacağım. Hem güzel, hem şık, hem de çabuk ilerleyen bir model. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben ilk defa gördüm. Sizin de beğeneceğinizi düşündüm. Modelim 3 sıradan oluşuyor. Böyle kolay, çabuk ilerleyen bir model. Çeyizde de gider, kendinize de örebilirsiniz. Çok hoş, çok şık durur diye düşünüyorum. Ebruli batik ipler de kullanarak örebilirsiniz. Evet, ip olarak şöyle angora iplerim var. Elimde bir kremle öreceğim. Ayrıyeten size göstereceğim. Bir de sizinle birlikte gri simli iple öreceğim. Evet, hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, tığ da elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz. Ben 2 numara 1.75 milimetrelik tığla öreceğim. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. 3 zincir, tığıma doladım. Yuvanın içine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Evet, baştaki zincirle birlikte 3 trabzan olarak kabul ediyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. 2 zincir, tığıma doladım. Yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çekiyorum. Evet, ilk sıram bu şekilde ilerledi. Çevirdim. Hemen ilk zincir yuvama 3 tane trabzan yapıyorum. Kenarını su taşı yapıyoruz. 3 trabzan. 1, 2 ve 3. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 3 trabzan. 2 zincir. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Evet, kenar su taşını yapmış oldum. 3 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. İkinci sırayı da tamamlamış olduk. Çevirdim. Kenar su taşını yapıyorum. İlk zincir yuvama 3 trabzan.
2 zincir. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Ortada 3 zincir çekmiştik. Buraya alttan girerek başına dolamadan batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Buraya popcorn yapacağız. Bir tane alttan girerek 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle zincirle birlikte 6 tane trabzanımız oldu diyelim. Şimdi ilk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. Bu şekilde ilmeği aldım. İlmeğin içinden geçirdim. Yani zincirin tepesinden geçirdim. Popcorn deseni yaptık. 3 zincir. Dibine başına dolamadan batıyorum. Şöyle. 3 zincir çekiyorum. Kenar su taşını yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 3 zincir. Şöyle göstereyim. Modelimin 3. sırası da bu şekilde oldu. Desenimizin de 1. sırası diyebiliriz. Kenar su taşını yapıyorum. 3 zincirden sonra 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen buradaki zincir yuvasına alttan girerek başına dolamadan batıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karşıdaki bakın, karşıdaki zincir yuvasına alttan girerek başını dolamadan batıyorum. 3 zincir. Kenar su taşını yapıyorum. Kenar su taşı hep aynı olacak bilirsiniz. 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum.
3 zincir. Evet, desenimin ikinci sırasında bu şekilde tamamlamış oldum. Çevirdim. Kenar su taşını yapıyorum yine. 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Buradaki zincir yuvasına yine boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. Başına dolamadan battım. Tığıma doladım. Burada 7 zincir çekmiştim. Hatırlarsanız bir alt sırada. Bu zincir yuvasını alttan girerek bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. 9 tane trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, 9 trabzan yaptım. Sıradaki zincir yuvasına bu şekilde başına dolamadan batıyorum. 3 zincir, kenar su taşını yapıyorum. Evet, bu sırayı da tamamlamış olduk. Kenar su taşını yapalım. Bir üst sıraya geçelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, bir desenim açığa çıktı, onu da söyleyeyim. İkinci desene geçeceğiz bir üst sırada. Evet, sırayı tamamladım. Sonra kenar su taşını yapıp bir üst sıraya geçtim. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Modelimiz 3 sıradan oluşuyor. 3 sıradan oluştuğu için bu popcorn deseni ilk yaptığımızda ön yüzdeydi. Bir sonraki sırada arka yüzde olacak. Arka yüzde olursa nasıl olacak? Şimdi onu göstereceğim. Evet, bir sonraki desenin de ilk sırasını yapmış olacağız şimdi. 3 zincir çekiyorum kenar su taşından sonra sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Evet, burada popcorn sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bu yuvaya alttan girerek 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Arka yüzdeyiz. Şöyle bir alt sırada bu şekilde batıp kapatmıştık. Şöyle ön yüzde olduğu için. Şimdi nasıl yapacağım? Şöyle ilk zincire arkadan öne doğru giriyorum. Bakın bu şekilde girip ilmeği buradan geçirdim ki ön yüzden görüntüsü güzel dursun. Desen ön yüze gelsin.
Evet, tekrar göstereceğim. Arka yüzde olduğunuzda bu şekilde yapacaksınız. Zincire arkadan batıp ilmeği bu şekilde alıp çekeceksiniz ve 3 zincir. Dibine başına dolamadan batıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Karşımda 9 tane trabzan var. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye başına dolamadan batıyorum. Sıradakine geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. Sıradakine geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. 3 tane yan yana sık iğne yapmış olduk. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Buraya da buradaki gibi popcorn yapacağız. 3 zincir, tığıma doladım. Bu yuvanın içine 5 tane trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Arka tarafta olduğumuz için ne yapacağız? Zincire bu şekilde giriyorum. İlk zincire ilmeği buradan böyle geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. 3 zincir, kenar su taşını yapıyorum. Evet. Kenar su taşını yaparak sırayı tamamlayalım. Bir sıraya geçip yine kenar su taşını yapalım. Ön yüzde sırayı göstereceğim. Evet, arka sırayı tamamladım. Ön sıraya geçtim ve kenar su taşını yaptım. Gördüğünüz gibi. Kenar su taşından sonra 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Hemen buradaki ilk zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Bu trabzanları yapmak için yuva yapıyoruz. Desenin ikinci sırası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karşıdaki zincir yuvasına geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. 3 zincir. Karşımda 3 sık iğne var. Ortadakine başına dolamadan batıyorum. 3 zincir. Sıradaki yuvaya, zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. 7 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karşıdaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Ve 3 zincir. Kenar su taşını yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan şeklinde.
Evet, şöyle göstereyim. Desenimin ikinci sırasında bu şekilde yaptım. Sırayı tamamlayalım. Yine bir üst sıra kenar su taşını yapalım. Arka yüzden ne yapacağız onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir üst sıraya geçtim. Arka yüzdeyim. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Dibine hemen buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Neredeyiz? Bu trabzan sırasındayız. Bir altta yuvalarını yapmıştık. Şimdi trabzan yapacağız. Başına dolamadan battıktan sonra tığıma doladım. Bu 7 zincir çektiğim yuvaya 9 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen karşındaki bakın ilk 3 zincir çektiğim yuvaya başına dolamadan batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki zincir yuvası bakın burada, oraya da başına dolamadan batıyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Burada 7 zincir çektiğim yuva var. Buraya yine 9 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. 3 zincir, kenar su taşını yapıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlandı. İkinci desen sıramızda tamamlamış olduk. Şöyle ön yüzden göstereyim. Evet, üçüncü sıranın ilk sırasında göstermek istiyorum. Sırayı tamamlayalım. Bir üst sıraya geçelim. Göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir üst sıraya geçtim. Burada popcorn sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Bir altta iki desen vardı. Şimdi 3 tane olacak. Birini buraya, birini buraya, birini de buraya yapacağım. Evet. Kenar su taşından sonra 3 zincir çekiyorum. Sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. 3 zincir, tığıma doladım. Hemen 5 tane trabzan yapıyorum aynı yuvaya. 2, 3, 4 ve 5. İlmeğimi genişlettim. Ön yüzde olduğum için ön yüzdeyken ilk zincirime bu şekilde batacağım ve ilmeği buradan geçiriyorum. Evet, diğerleri de bu şekilde olduğu için bu şekilde yaptık. 3 zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Ne yapmıştık? Buranın üzerine dördüncü trabzana bakın. 1, 2, 3. Dördüncü trabzana sık iğne yapmıştık. Yan yana 3 tane sık iğne. 2, 3. Her birine bir batarak 3 tane sık iğne yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir tane gördüğünüz gibi zincir yuvası var. Oraya başına dolamadan batıyorum. Oraya da popcorn yapacağım. 3 zincir, tığıma doladım. 5 tane trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlmeğimi genişlettim. İlk zincirime bu şekilde girip ilmeği buradan geçirdim. 3 zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. 5 tane zincir. 2, 3, 4, 5. Karşında 9 tane trabzan var. Dördüncüye 1, 2, 3, dördüncüye başına dolamadan batıyorum. Sıradakine geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. Sıradakine başına dolamadan battım. 3 tane sık iğne yaptık. 5 zincir. Burada zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. 3 zincir. Buraya da popcorn deseni yapıyorum. 5 tane trabzan. Evet, 3, 4 ve 5. İlmeğimi genişlettim. İlk zincire bu şekilde girip ilmeği buradan geçirdim. 1, 2, 3 zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. 3 zincir, kenar su taşını yapıyorum. Desenimizin ilk sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yaptık. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan.
Evet. Bir sıra daha göstereyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bilirsiniz artık. Böyle ne yapacaksınız bir üst sırada? Kenar taşından sonra 3 zincir çekip buraya başına dolamadan batacaksınız. 7 tane zincir çekip buraya geçeceksiniz. 3 zincir ortadaki sık iğneye batacaksınız. 3 zincir buraya batacaksınız. 7 zincir buraya. 3 zincir ortaya. Burada yaptığımız işlemin aynısı. Evet, böyle devam ediyor. İnşallah anlatabildim. Bilirsiniz arkadaşlar. Videoyu geriye de alabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Böyle gri iple gayet güzel oldu. Şöyle kremle denediğim modeli de göstermek istiyorum. Bakın. Krem de çok hoş, çok güzel oldu. Böyle zarif bir model. En son kenar ne yapılabilir? Püskül yakışır arkadaşlar. Püskül yakışır diye düşünüyorum. Örümcek de yapabilirsiniz. Ama böyle açık bir model olduğu için püskül daha hoş durur. Son kenar olarak da bu şekilde bitirirseniz hiçbir sorun olmaz. Böyle arkası da bu şekilde. Evet, bakın. Popcornlarımızın, bakın trabzanlarda bakın burası düz taraf, şurası tersi. Şurası düzü, şurası tersi. O şekilde ilerliyor. Yanlış bir şey yapmadık. Böyle. İnşallah anlatımından memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.